Herkese merhaba arkadaşlar, Selçuk ben ve bu videomuzun konusu da hangi ilaçları kangal köpeklerim için kullanıyorum. Aslan yaklaşık 1,5 aydan ya da 2 aydan beri uyuz hastalığın başlangıçlarını göstermişti. Ama şimdi bu son dönem, yani son bir ay bayağı bir yükseliş yaşadı. Ben de yaklaşık bir 10 günden beri Türkiye'de olduğum için bundan bir hafta önce, yani geçen çarşamba, bugün bu arada yine çarşamba, yani bir hafta önce kendisini uyuz hastalığına karşı aşıladım. Bu konu hakkında ben bir video da çekmiştim arkadaşlar. Hemen yaklaşık böyle bir 2-3 gün video arkaya giderseniz, daha doğrusu hemen böyle üst taraf sol tarafa ben, daha doğrusu eğer bu videoya bakıyorsan sol taraf, videoya bakıyorsan sağ taraf üstte olacak. Evet, ben de şaşırdım. Ondan sonra Nala'ya da vurdum arkadaşlar. Çünkü Nala da başlangıç olarak bunları göstermiş. Tabii ilk başta ben ikisini yıkadım. Bu konu hakkında bir video da yapmıştım ama onu galiba yüklemeye unuttum. <laughs> Bundan sonra bir sonraki videoda belki onu da yüklerim. Çünkü çok video çekmiştik arkadaşlar. Yani böyle bir de bu ara son 2-3 günden beri de bir video da çekmemiştik. Yani biz de bayağı bir yoğunuz. Evet, arkası gerçekten Alanya arkadaşlar. Ben yani gerçekten burayı seviyorum. Köpeklerimiz burada yaşıyor. Çoğu arkadaşlar bunda diyor ki ya Alanya'da kangal köpekleri olur mu? Arkadaşlar siz bizim köpeklerimizi görüyorsunuz. Yani onlara değer verdiğiniz sürece, yani sadece köpeğe köpek gibi bakmadığınız sürece, yani köpek gözünden görmediğiniz sürece, onları bir ailenin bir parçası olarak gördüğünüz zaman, en güzel şekilde vitaminlerini verdiğiniz zaman da o kangallarınız, yani her türlü ne köpek olursa olsun, yani olağanüstü olur. Ha tabii ki sıcak dönemler yaşıyoruz. Orada köpekler bitkin. Ama bunu biz Barış Çiçek'e de ben sormuştum. Podcast beraber yapmıştık. Eğer bunu izlemediysen arkadaşlar şu an eklerim ben üst tarafa. Hemen üst sağ. Onu da izleyin. Orada gerçekten çok güzel sorular sormuştum kendisine. Güzel bir sohbet olmuştu. O videoda izleyin lütfen. Yani köpeğe bakmalısınız. Hangi köpek olursa olsun. Değer vereceksin köpeğe. Çünkü ben Aslan'a ve Nala'ya değer verdim. Değer de veriyorum halen. Ondan dolayı bunlar böyle bu kadar güzeller arkadaşlar. Yani bu çok önemli. Böyle sevgi gösteriyorum. Bugün ben hatta Barış Çiçek'ten yine bir video izledim. Agro TV kanalında. Bu da gerçekten yani izlemenizi ben tavsiye ederim. Hatta ben onun videosunu yorum bölümüne eklerim.
Videonun alt kısmına tıklarsınız. Gerçekten yani kendisi güzel bilgiler veriyor. Seviyorum bilgili insanları ve rahat bir şekilde veriyor. Yani agresif bir şekilde değil. Ben öyle insanları dinlemeyi ben gerçekten seviyorum. Çünkü yani burada bir birikim var, bir bilgi var. Bu babadan, dededen gelme, hep nesilden nesile devam aktarılan bilgiler. Bunlar da yani böyle ustadlardan öğrenmek yani iyi, çok güzel. Yani iyi ki ne Türkçe konuşabiliyoruz ki kendisini anlıyoruz. Mesela çoğu dış ülkedeki insanlar Barış Çiçek'i misal anlamazlar. Biz o yönden şanslıyız arkadaşlar. Tabii daha başka ustadlar da var bu konuda ama şu an ben sadece Barış'ın buradaki videosunu ben konuşmak istiyorum. Orada demişti ki köpeğe sadece köpek gibi bakma. Değer ver ve vazifesini göster. Küçük yaşta çok önemli arkadaşlar. Biz köpeklerimizi eğitmeye de çalışıyoruz. Bu demek değil kangal köpeği her şeyi bilir. Yok öyle bir şey yani. Kangal köpeği her şeyi bilir. Sen ona gel çağır dediğin zaman seni gelmesi lazım, dinlemesi lazım. Tabii kendi kafası var köpeğin. Başka bir köpeği gördüğü zaman gider, boğuşur falan filan. Ama yani bir altyapı vermelisin elinden geldiği kadar. Ama bunun için de çaba göstermelisin. Yani böyle köpeği sadece kapının önünde besliyorsun. Ben de kangal köpeğim var falan filan tutuyorsun böyle. Yani o da benim işime yaramaz. Ben kaliteye önem veriyorum. Süs köpeği istemiyorum arkadaşlar. Çok önemli. Süs köpeği. Yani eğitimle süs köpeği ayrı bir konu. Yani bir kangal köpeği eğitilebilir. Sonuçta davara, mala davara gittiği zaman da bu bir eğitim. Şimdi videomuza başlayalım. Hangi ilaçları kullanıyorum arkadaşlar? Ben şimdi ilaçları size ilk başta göstereceğim. Tabii ki dediğim gibi aşıyla başlamıştık arkadaşlar. Ondan sonra ilaçları göstermeden önce ilk başta ben doğal şeyleri göstermek istiyorum. Yara bölümlerine kantron yağı sürmüştük arkadaşlar. Böyle elimize sürüyorduk. Ondan sonra onu böyle masaj ediyorduk. Tabii ki yaralı olan bölümler arkadaşlar köpekte de acı da yapıyor. Yani bu yönden dikkatli olmalıyız. Isırabilir, çekinebilir. Yani tecrübeli insanlar bu konu hakkında daha da bilgili. Biz burada şu an yaşadıklarımız kadarını öğrendiklerimizi aktarmak istiyoruz. Şimdi ilk başta her zaman dediğim gibi ilaçları eğer Almanya'da akrabanız varsa oradan getirttirin. Çünkü neden? Çok ucuz orası. Yani köpek bakmak Almanya'da gerçekten ucuz. Konuya şimdi fazla girmeyeyim çünkü siz ilaçları merak ediyorsunuz. Bu çünkü yoksa aşacak.
Pire ve kene şampuanı arkadaşlar. Bunu kullandım. Yani 12 haftalık köpeklerden sonra yani bu büyük yetişkin köpeklere de kullanabilirsiniz yani burada. 12 haftanın altında almasın. Şimdi ben markayı da göstermek istemiyorum. Gösterdim mi? Gösterdim galiba. Ama her neyse yani işte bu. Tamam mı arkadaşlar? Bu belki 7 euro mu 8 euro mu ne? Yani ucuz bir şey gerçekten. Şu anki para belki 140 lira gibi. Türkiye çevirdiğimiz zaman tabii ki ayrı bir konu ama yine de Türkiye'den daha ucuz olduğunu ben zannediyorum. Bunların ikisini geçen hafta bayağı yıkadım. Aslanın bayağı sancıları olduğu için kendisini fazla yıkatmadı. Hatta yani böyle ikide bir kaçmaya çalıştı. Onu ben videoda size ben gösteririm arkadaşlar. Ondan sonra Hindistan ceviz yağı da kullandık. Bunlar doğal şeyler. Her yerde bunu Türkiye'de bulabilirsiniz. Biliyorsunuz zaten. Şimdiki köpeklere ve kedileriniz, bizim kedilerimiz de var bu arada. Sprey de var. Köpeklere bu spreyleri de ben sıktım arkadaşlar. Yani pire ve kene spreyi yine burada kullandım ki başka dış yaratıklar üstlerine gelmesinler. Onun dışında yani köpekler rahatsız olmasın. Çünkü kendisini çok kaşıyordu. Ama şimdi asıl ilaçlara biraz sonra geleceğiz. Ondan sonra akarlar. Hani demiştim ya uyuz böcekleri. Uyuz hastalığını uyuz böcekleri sorumludur. Şimdi burada aynı zamanda yani bayağı böcekler de var. Uyuz böcekleri arkadaşlar. Ondan sonra karıncalar. Yani bayağı da var yani. Böyle yerde ulaşan böceklere karşı ama uyuz böceği ilk başta en önemlisi. Bunları alanına sıkıyorsunuz arkadaşlar ki o yaratıklar gelmesin. Bu çok önemli. Bakın Türkiye'de mesela ben birkaç yerde bir çiftlikte ben şimdi uyuz hastası köpeği gördüm. Ya da köpeklerin orasında hastalık olan, hasta olan kafesleri gördüm. Yani böyle şeyler onlar da tabii ki sıkmışlardır garanti ama böyle uyuz olan köpekleri kafesten çıkarıp böyle bunlardan o yerlere sıkılması lazım ki o yerler temizlensin. Ondan sonra bu neymiş? Pudra. Aynı zamanda pire ve kene için yine pudra da koydum. Yani kaşıntıları olmaması için. Daha doğrusu korunması için. Yani bu engelliyor. Protector. Koruma. Ondan sonra tabii ki aslında her sabah bakın arkadaşlar. Yaklaşık benden yani aslan bir yaşında 6 haftalıkken benim yanıma geldi. Yani kalsiyumu ben köpeklerim eksik etmem. Kemik yapıları için. Ne Nalan'ın ne Aslan'ın. Çok önemli. Çünkü köpeğin kemikleri sağlam olacak. Çünkü yani bunlar sağlam olmadığı zaman kemikleri, yani ayakları eğri büğrü olabilir. Yani biliyorsunuz öyle bir sıkıntı biz de başta yaşamıştık. O yönden ilk başta bunu gösterdim. Ondan sonra aynı şirketten de ben, şimdi siz diyeceksiniz bu ne kadar çok ilaç. Aynen arkadaşlar öyle yani. Şimdi ben bunu böyle gösteriyorum. Siz, çoğunuz bunu bilirsiniz ama ben bunu reklamını yapmam burada. Bunu ben kullandım. Kemik hapları. Aynı zamanda ayakları yamuk olduğu zaman aslan azıcık yan basıyordu. Küçükken böyle küçük bir problemi vardı. Dozu bayağı yüksek tuttum. Ve ben bu hapları, ilk hapları ben Türkiye'den aldım arkadaşlar. Şimdi olay burada. Çok tuhaf. Ondan sonra Almanya'dan aldım. Değişik çıktı arkadaşlar. Çok komik değil mi? Bakın ben şimdi size bu renklerini göstereceğim. Bu hapların iyi bakın. İyi bakın. Sizin burada aldıklarınız daha çok yeşil gibi. Ben buradaki çiftlik sahiplerine dedim ki, abicim dedim. Burada dedim sizin burada aldıklarınız sahte mi? Ya da bilmiyorum. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Dedim sizin buradakiler niye yeşil? Bizim oradakiler daha çok böyle gri yeşil. Sizin buradakiler koyu yeşil. Yani neden? Ben Almanya'daki şirkete de mesaj yazmaya düşündüm. Distribütörler Türkiye'de. Yani burada bir sıkıntı mı var? Bakın bu arada burada hiç sağda solda yapışkan da ekstradan yok yani. Böylece alıyorsunuz bunu. Bunlar beni böyle endişelendiriyor. Üzüyor. O yönden ben bu haplarımı her zaman Almanya'dan getiriyorum. Bir sefer Türkiye'den aldım. Ondan sonra ikincisini, üçüncüsünü, dozlarımı yurt dışından aldım. Neden bu hapları kullanıyoruz arkadaşlar? Büyük köpeklerde, genellikle kangal köpeklerinde de hep böyle basarlarda sorun oluyor. Yani ne demek? Yani böyle hafif şu alt bölümde, hani alt vücuttan bacakları bağlayan bölümde sıkıntılar çekiyorlar. O yönden topallıyorlar bazen. Aslanda da hafif öyle bir sıkıntı vardı. Biz elimizden geldiği kadar bunu düzeltmeye çalıştık.
Allah'a şükürler olsun, gerçekten çok güzel oldu. Yani ben çok memnunum ama haplarını esirgemiyorum. Nedeni 1 ile 1,5 yaşına kadar elimizden geldiği kadar kemiklerini düzeltmeleri için bir şeyler yapmalıyız. Çünkü ondan sonra zaten geç. Yani 1,5 yaşından sonra başladın falan. Bir şey yaramaz. Hatta burada 4 aylıkken ben başladım. Keşke dedim 6 hafta, yani 2 aylıkken. Bu hapları 2 aylıkken verebiliyorsunuz arkadaşlar. 2 aylıkken. Evet, şimdilik kalsiyumdan bu kemik haplarını biz bağladık arkadaşlar. Şimdi bu da çok önemli. Bunu ben yara bölümlerine, hani uyuzdu ya arkadaşlar. Yani hafif var. Yani kaşıntı maşallah, yani böyle her dakikada, her 2-3 dakikada kaşınan köpek şu an sabahları 1,5-2 saat geziyoruz. Ben bir gün kaşıdığını hiç görmedim, hatırlamıyorum. Dün de kedilerimiz geldi. Dün de bir sefer galiba sabah gezimizde kaşıdı kendisini. Ve bu ne için arkadaşlar? Juckreiz yani kaşıntı, Reizung, Entzündung yani böyle yara olan yerler için, Ungezieferbefall yani böyle küçük yaratıklar vücutta bir yerde falan ya da üstünde olduğu zaman bu kaşıntıyı azaltıyor ama üst düzeyde, yani bu köpeğin üst vücut tarafında. Tabii içine giriyor mu? Hemen ben bir saniye size söyleyeyim. Bu arada bunu haftada bir sefer kullanıyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Bakın geçen hafta bunu kullandım. Aslında hiç hoşuna gitmedi. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Yani beni rahat bırakın, her tarafım ağrıyor diyorum. Evet. Yani bunu haftada bir sefer kullanıyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar çok önemli olan bir şey. Ben şöyle markasını kapatıyorum. Çünkü arkadaşlar ben burada sponsorluk falan filan bir şeyler almıyorum. Ondan dolayı da reklamlarını yapmıyorum. Şöyle gösteriyorum ve içeriklerini ben size söyleyeceğim. Dermatoz için ve saç dökümü için. Aynı zamanda kaşıntı için ve bunu nasıl tercüme etsem? Schuppige Haut, yani mesela teninde böyle yaklaşık böyle teni böyle yavaş yavaş böyle koptuğu zaman gibi yani. Bu unterstützt die Hautfunktion yazıyor. Yani şey destekliyor, ciltini, cilt fonksiyonu destekliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi dermatoz yani kaşıntı için ilaç. Aslan hastaydı ya arkadaşlar. Aşıyı vurduk tamam. Ama Daha neler yapabiliriz? Kaşıntısı azalması için. Bundan normalde ben Aslan'a bir kaşık verecektim. Çay kaşığı. Ama ben dedim ki Aslan da o kadar ilerlemiş ki ben buna günde 2 tane vereceğim. 2 paket getirdim Türkiye'de. Bunlar hatta <laughs> arkadaşlar 9 euro, bu ne öyle bir şey ya. Yani gerçekten hediye. Yani şöyle düşün, sanki sen burada bunu 20 TL almışsın gibi alım gücü. Bakın arkadaşlar, alım gücünden ben bahsediyorum. Gibiymiş. Yani o civarda bir şey. Ama tabii ki şimdi bunu euroyu TL'ye çevirdiğimiz zaman bu 8-9 euroluk olay 160-180 TL her neyse o civara geliyor. Şimdi bunların hepsini ben size gösterdim. Ve çok önemli olan bir konu daha. Aslanda dirsek higroması vardı. Dirsek higromasına karşı biz ne yapabiliriz? İki sefer doktor geldi. Maliyeti çok yüksekti arkadaşlar. Almanya'dan bir bayan gerçekten bana güzel bir şey tavsiye etti. Dedi benim köpeğimde de böyle dirsek higroması vardı. Yani aslan çok çabuk büyüdüğü için sıkıntı yaşadık. Yani çünkü neden? Yani olağanüstü iyi bakıyorduk ama iyi bakmak her zaman köpek için de iyi değil. Çünkü çok çabuk büyüdü aslan. Yani 1 yaşında canavar gibi yani. Gerçekten böyle bugün benim yanımda kalktı. Yani 1 yaşındaki köpek, ben yaklaşık 1.78 boyunda, yaklaşık değil 1.78 1.80 boyundayım. Yani kafası benim böyle üstümde duruyor benim ayağımda kaldığı zaman. Yani boyunu kendiniz şu an düşünebilirsiniz. Böyle kalktığı zaman kocaman. Yani videolarda da görebilirsiniz. Dedi ki, ben dedim ki ben artık doktora gitmeyeceğim her neyse. Ondan sonra Almanya'daki bayan Almanca güzel bir yorum yazdı. Çünkü videoda gördü, anlamadı bu bayan. Teşekkür ediyorum sana. Ama ben aldım bunu. Teufelskralle. Şimdi markasını biz yine göstermeyelim. Burada marka bir yerde yazıyor mu ya? Şimdi açıkçası ben önemli şöyle Devil's Claw. Yani şeytan pençesi. Ben bunu birkaç videoda söylemiştim. Birkaç arkadaşla da görüştüm. Dedim ki arkadaşım senin kangallarda böyle sıkıntı var mı? Abi diyor öyle bir şey yok. Biz ilk defa gördük falan. Her neyse. Aslanım ben iğne batırmıştım. Dirsek higromasına. O kirli kan orada hafif çıktı. Ondan sonra bayağı inmeye başladı zaten. <laughs> Bana açıkçası hırladı. Çünkü incittim köpeği. Bu da normal. Kendini korumak istiyor. Ama kadın bana dedi ki hanımefendi dedi ki benim köpeğimde de böyle bir şey vardı. Bunu kullandıktan sonra daha doğru doktora gidip de yok ameliyat bayıltıp da yok pis kanı çekecek de falan artık bu işlem kalktı. Yani burası çok önemli arkadaşlar. Bu da işte yaklaşık 1 kilo. Bu kaç 15 euro mu ne öyle bir şeydi. Yani alım gücünü Türkiye'de 30-40 TL diyorsun. Yani bir tantuni bile ne 50-60 TL. Yani bu kocaman şeyi alım gücü olarak yani Almanya'da aynı şeye geliyor. İşte alım gücü çok önemli arkadaşlar. Ekonomi.
Burada biz de <laughs> düşüncelerimizi söylüyoruz. Türkiye'den gördüğünüz gibi ben hiçbir şey almadım arkadaşlar. Almıyorum da. Çünkü neden? Abartılı pahalı. Desteklemiyorum. Ama senin köpeğin var, sen mecbursun, o ayrı bir olay. Ben de mecbur olduğum zaman alırım Türkiye'den. Ama elimden geldiği kadar yurt dışına çıkıp girdiğim, yani girip çıkış yaptığım zaman ilaçlarımı komple ben oradan alıyorum. Onun dışında Aslan her gün ve Nala et suyu içer arkadaşlar. Her gün. Her gün. Eşim Tuğba sağ olsun her gün yapar. Bunu ben mamayı da ben değiştirdim bu arada arkadaşlar. Çünkü benim kullandığım mama 400 liraydı, 14-15 kilo. 600 liraya çıktı. 800 liraya çıktı. 1000 lira oldu. 1200 lira oldu. Dün sordum böyle. Kaç lira olacak bu? Kullanmıyorum ama bayağıdır. Meraktan sordum. Abi dedi yarın yine zam gelecek. 1400 lira olacak. Dedim nedir? Dedim bu dedim ya. 2020'de köpek mamaları 200-300 liraydı yani. O civarda bir şeydi. 1400 lira. 7 katı oldu arkadaşlar. Yani bir de iki tane köpeğimiz var. Bugün de üçüncüsü gelecek arkadaşlar. Bu sefer ben Karlova'ya gidemedim. Zahara'mız otobüsten sabah 3'te otogarda olacak Alanya'da. Ondan sonra yarından sonra ondan beraber video çekeceğiz. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Köpekler nazara geliyor. Biz de bu şekilde videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Baya uzun bir video oldu. Yaklaşık 20 dakika ben görüyorum ekranda şu an. Yani Zahara'mız bugün gelecek. İki dişimiz. O aslan soyundan. Ondan sonra Nala'mız zaten panter ve aslan da hanlı panter. Yani üçünden de var. Hanlı, panter ve aslan soyu yani. Üçünü burada besleyeceğiz. En güzel şekilde yavrularını alacağız. Gördüğünüz gibi yani emeksiz yemek de olmuyor. Ama köpeklerimize iyi baktığımız zaman da inşallah önümüzdeki zamanlarda karşılığını alırız. Şimdi bizim için ya da benim için en önemli olan şeyler bu arkadaşlar. Videolarımızı yani desteklerseniz biz her zaman seviniriz. Çünkü yani değişik bir kanal olduğunu ben düşünüyorum. Güzel, enerjili bir kanal. Aile kanalı. Yani desteğiniz için teşekkür ediyorum. Ondan sonra bizim de tabii ki destek verenlere ihtiyacımız var. Çünkü sizler destek veriyorsunuz. Biz de bunları çekiyoruz. Videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Desteğin için tabii ki sana teşekkür etmek istiyorum. Like vermeyi unutma. Kanala abone ol. Ondan sonra köpeklerimize de her zaman maşallah böyle bir yorumlara yazarsan gerçekten çok seviniriz. Dediğim gibi bu akşam da Zahara'mız yanımıza geliyor. 3 tane kangal köpeğimiz olacak. 2 dişi, bir de erkek. Görüşmek üzere. Alanya'dan herkese selamlar.